Evet arkadaşlar, part iki. En son burada kalmıştık.
Part iki için abone olun. Like atın.
Like like like.
Like like like. Tamam arkadaşlar, şu an part iki, part ikide, part ikideyiz.
Elmas bulmuştuk.
En son böyle bir yerde. Evet, en son elmas bulmuştuk ama geliyorlar. Geldiler.
Geldiler geldiler.
Abi geldiler abi. Ben öldüm. Dışarı gel.
Öldüm ya.
Dışarı gel. Evet arkadaşlar, part, part iki, part, part birde dediğimiz gibi evin dışını, dışını
Evet, elmasımız burada.
Evet.
Ne oluyor?
Ne, ne oldu? Bir şey mi oldu?
Biri bende nefes alıyor.
Evde mi? <laughs>
Evet, evde. Böyle <gasps> ne sesler çıkıyor. Çınar, biz tarla yap.
Tarla mı? Ne?
Aynen.
Tarla. Dur şimdi.
Ne oluyor?
Dur şimdi sihirli gücümü kullanacağım ve e, birden mağaraya ışınlanacağız.
Tamam.
Tamam mı?
Neler oluyor? Çınar'ın sihirli gücüyle mağaraya geldik. Bir anda.
Evet. O, kesinlikle bir anda mağaraya geldik.
Mağarada ağaç mı var, bana mı öyle geliyor? Biri osurdu. Neyse, devam edelim.
Ben osurdum. Kesin o otistik osurmuştur, ben değil.
Kesin.
Mimikır, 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 Mimikır.
Kaç kaç kaç.
Mimikır'ı göstermek için öyle bir şey yaptım. Yoksa Mimikır'ı gördün değil mi sen?
Gördüm, seni kovalıyordu.
Tamam o zaman e, şey YouTube'dakiler de görür.
Evet, Çınar'ın canlı yayınlarına katılarak beni de görebilirsiniz orada.
<laughs>
Çınar gel.
Neredesin? Bak buradan çok iyi bir şey yapıyordum ya.
Bir
Bak buradan düşmeden önce beni ışınla. E, bir ay sana bir ay sonra sana elli Robux. Bizim o mağaraya gidelim. Kemik var mı kemik? Kemik yok.
kemik var bende. Al.
Var mı? Atsana. Dur. Oh!
İşte bu.
Kemik! Gel.
Evet, sihirli güçleriyle ıı, köpeği kendisine çekti.
Gel kuş kuş kuş. Bekle, ben bunu eve koyacağım ki bir şey olmasın. Eve koymakta önem var kardeşim. Kuşu kuşu gel.
Üst kata koy.
Üst kata koyacağım. Kuşu.
Aynen, aynen, aynen.
Ne oluyor?
Ne oldu? Lan.
Horem.
Tamamdır.
Apernix. Apernix. Sana sesleniyorum. Bana buradan ışınlanma gücünü ver.
Wow.
Tek diyebileceğim.
Arkadaşlar.
Ne oldu?
Mimik mi o?
Ha yok, o bizim otistik.
Eyvah kaç o zaman. Aa!
O bizim otistik sorun. Sorun bizim otistikse sorun. Enderman. Şuraya geçsene be.
Hmm, tamam geçeyim bekle.
Bak bir şey göstereceğim.
O ne, orada ne var? Aa!
Deneme testiydi bu. Otistik geliyor. Otistik var. Otistik var. Hemen ışınlan. Neyse ışınlan, ışınlama güçlerimi kullanıyorum. Aparnix! Bana, bana, bana gücünü ver.
Oy.
Yüzde yüz bu arada. Ee,
Aa, bunları yok etme sihirini çağırıyorum. Çağıramıyormuş.
Oğlum ben otistik buradayken seni nasıl öldüreyim? Öldü.
Siz kim oluyorsunuz ha? Allah Allah. Bence bekle gel.
Bence artık oyunu bitirmemizin vakti geldi. Gel. Baya bir şey toplayalım artık.
Al bakalım. Çınar.
Ha, ne oldu ne oldu? Geliyorum.
Al bakalım.
Ne?
Bunları giy.
Bunlar ne? Oğlum bunlar ne?
Yaratıkları biz kovalayacağız.
<laughs> Yaratıkları kovalama zamanı.
Bizim sıramız.
Bu ne? Oh! <laughs> Beni öldürsene be. Kaç vuruyor?
Bir dakika. Hemen.
Kaç vuruyor? Gel lan. Yaratıklar artık bizim kovalama vaktimiz geldi.
Korkmuyoruz lan.
Bizden korkun oğlum. Köpeğimin intikamını fena alacağım sizden. Ve o otistiği de öldüreceğim. Artık korkmuyorum lan senden Mimikür. Artık korkmuyorum Mimikür.